Devam ederiz mi dedin? Yemezse %30'a çekeriz mi dedin? Neye göre %30 açıkladın? %30'luk artış acaba memur ve emeklilerimizin refah kaybını telafi ediyor mu? Hiç merak ettin mi? Biliyorum sen hesaptan, kitaptan pek anlamazsın ama ben yine de sana bir hesap yapayım. 2022 yılında çalışanlar yüksek enflasyon nedeniyle ciddi bir refah kaybına uğradılar. 6 ayda bir enflasyon farkı verilmesi ise bu kaybı telafi etmeye maalesef yetmiyor. Hele de enflasyon farkını TÜİK'in makyajlı enflasyonuna göre hesaplarsan refah kaybı hiç mi hiç telafi olmuyor. Hadi diyelim ki Tayyip Bey'i üzmeyen istatistik kurumu TÜİK'i ciddiye aldık. O zaman da sadece 2022 yılındaki refah kaybını telafi etmek için Ocak ayındaki memur ve emekli maaş artırımının %26 olması gerekiyordu. Tabii bir de bunun üzerine 2023 yılında oluşacak enflasyonun en az yarısını koymamız gerekiyordu. Hesaplamanın nasıl yapıldığını anlatıyorum. TÜİK yerine İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyon rakamlarını dikkate aldığımızda ise bu rakamın sadece 2022'deki refah kaybının telafisi için %43 olması gerekiyordu. Üstelik 2023 enflasyonunun yarısını da daha eklemedik. Yani hesabı bu şekilde yaptığımızda memur ve emekliler için Ocak ayında yapılacak maaş artışının hiç olmazsa en az %55 olan asgari ücret artışı kadar olması gerekiyordu. Ez cümle gördüğü rüyanın ve yaptığı hamasi konuşmaların aksine Sayın Erdoğan esnafı, memuru, kamu işçisini, çiftçiyi, emekliyi, öğrenciyi, kadını, genci, çocuğu, kısaca milletimizin her bir ferdini özellikle bu ucube sisteme geçtiğimizden beri her yıl enflasyonun altında ezdiriyor. Zaten zar zor geçinen insanımızı her gün daha da fazla sefalete mahkum ediyor. Her gün daha da fazla yoksulluğa itiyor. Her gün daha da fazla açlıkla sınıyor. Ve üstüne üstlük hiç utanmadan hala milletimize masal anlatmaya devam ediyor. Hala kendini kandırmaya devam ediyor. Hala şarkılı türkülü sahne şovlarına devam ediyor. Ama artık çok az kaldı Sayın Erdoğan. Milletimizin çilesinin bitmesine emin ol çok az kaldı. İYİ Parti iktidarına çok ama çok az kaldı.
Sağ olun. Allah razı olsun. İlla ağlatacağınız beni değil mi? Sayın Erdoğan, uzun ince bir yoldasın. Gideceksin sandık gelince. Acınacak bir haldasın. Gideceksin sandık gelince. Artık yolun sonu göründü. O sene bu sene. Aziz milletim, gün geçtikçe derinleşen krizler hayatımızın dört bir yanına yayılıyor. Her geçen gün bir öncekini aratırken adeta zincirleme bir şekilde yeni krizler de kapıda bekliyor. Mesela ekonomimizdeki tahribat eğitimde de yeni krizlere sebep oluyor. Nasıl mı? Size bir örnek vereyim. Ülkemizde yaklaşık 1 milyon 500 bin öğrencimize hizmet eden 400 bin öğretmenimiz için istihdam oluşturan ve aileleriyle birlikte 1 milyon 600 bin insanımızın geçimini sağlayan özel okullar ciddi bir mali krizle maalesef karşı karşıya. Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında tam 1100 özel okul yaşadıkları bu mali kriz sebebiyle kapandı. Tabii ki bu durumdan en çok etkilenenler de o okullarda çalışan öğretmenlerimiz oldu. AK Parti iktidarı yüzünden hayatı atanamama kaygısıyla geçen, birikimi saçma sapan politikalarla harcanan, mesleği de inatla itibarsızlaştırılan öğretmenlerimiz bu sefer de yine iktidarın beceriksizliği yüzünden işsizliğe mahkum edildi. Sadece bu kadar mı? Maalesef değil. Yaşanan krizden etkilenip işsiz kalmasalar bile zaten hali hazırdaki uygulamada 2014 yılında iktidar eliyle çıkartılan bir yasa nedeniyle devlet okullarında görev yapan meslektaşlarına göre oldukça düşük ücretlerle çalışıyorlar. Yani özel okullarda çalışan öğretmenlerimiz eşit işe eşit ücret ilkesinden bile maalesef yararlanamıyorlar. Şimdi ise yeni yılla birlikte özel okul ücretlerine %65 zam yapılacağı öngörülüyor. Peki öğretmenlerimizin maaşları ne olacak? Ben söyleyeyim. Enflasyon karşısında zaten oldukça yetersiz kalan %30'luk artışı bile alamayacaklar.
İşte bu nedenle İYİ Parti olarak biz de bu sorunu çözmek için hem özel okullarda çalışan öğretmenlerimizi, hem velilerimizi, hem öğrencilerimizi, hem de özel okul sahiplerini gözeterek 5 Ocak tarihinde Yüce Meclisimize bir kanun teklifi verdik. Teklifimiz hayata geçerse devletin özel okul öğretmenlerinden aldığı SGK primi ve vergilerinin %50'si devlet tarafından karşılanacak. Böylece özel okullardaki öğretmenlerimize de devlet okulları seviyesinde ücret ve sosyal yardımlar sağlanarak öğretmenlerimizin enflasyonun altında maaş almasının önüne geçilecek. Ayrıca hem velilerin üzerindeki yükün bir nebze de olsa hafifletilmesi için hem de atama bekleyen öğretmenlerimize çalışma imkanı sağlanması için özel okullardaki KDV'nin de tamamen kaldırılmasını öneriyoruz. Bu vesileyle kanun teklifimize başta AK Parti ve küçük ortağı olmak üzere meclisteki tüm partilerin desteğini bekliyoruz. Değerli meslektaşlarım, bugün ülkemizde ne yazık ki devleti yönetenler sizleri devlet okullarına atayamadıkları yetmezmiş gibi özel okullarda huzurla çalışmanızı da sağlayamıyorlar. Ama hiç merak etmeyin, mesleğimizin itibarını yükseltecek ve sizleri her alanda eşitleyecek bir İYİ Parti var. Sizi hiçbir zaman ayırmayacak, ayrıştırmayacak ve bölmeyecek bir İYİ Parti var. Çoktan hak ettiğiniz 100.000 atamayı bir an önce gerçekleştirecek bir İYİ Parti var. Bugün ülkemizde ne yazık ki devleti yönetenler üzerlerine düşen görevleri yerine getirmiyorlar. Ama hiç merak etmeyin, Türkiye'yi hakkıyla yönetecek bir İYİ Parti var. Hiç kusura bakma Sayın Erdoğan, sen sürekli masal anlatıyorsun, biz gerçekleri konuşmaya geldik. Sen sürekli başımıza dert açıyorsun, biz dertleri çözmeye geldik. Sen kırıp dökerek gidiyorsun, biz ise zengin, güçlü ve mutlu bir Türkiye'yi kurmaya geldik. Aziz milletim,